Kefal hem denizde hem tatlı suda yaşayabilen ender balıklardan biri. Barajlarda, nehirlerde, kıyıdan bir adım ötede bile karşılaşabilirsin. Peki neden durup dururken zıplıyor dersin? Oksijen seviyesi düşünce yüzeye çıkar ve sıçrayarak daha fazla oksijen alır. Ama tek sebebi bu değil. Parazitlerden kurtulmak için de kendini suyun dışına atar. Sindirim sistemi oldukça yavaş. Bu yüzden sabah erken ve akşam saatleri dışında fazla yem aramaz. Midelerinde bazen kum, hatta taş bile çıkar. Koku hafızaları da var. Bir bölgede avlandıysa kokusunu hatırlar ve kolay kolay tekrar oraya gelmez. Büyük kefaller zaman zaman sürüden ayrılıp yalnız gezer. Bu da onları daha dikkatli avlamanı gerektirir. Avlarken en çok iş gören yem ekmek içi. Ama küçük karides ya da hamurla da başarılı olabilirsin. Unutma, bu balık sesten ve gölgeden çok etkilenir. Sessiz ve sabırlı olman şart. Hoşuna gittiyse abone olmayı unutma. Sıradaki balık daha da ilginç olabilir.